Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Kars Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'e söz veriyorum. Sayın Kılıç Koçyiğit, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, yine bir torba yasayla karşı karşıyayız ama bu torba yasanın tabii çok önemli e, handikapları var. Çünkü burada Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bazı maddeler yeniden hiçbir şekilde değiştirilmeden, Anayasa Mahkemesi'nin aslında öngördüğü e, ilkeler gözetilmeden, nedir onlar? Kanunilik ilkesi, öngörülebilirlik, somutlaştırma, özellikle iki yüz yirmi altı babında söylersek, bütün bunların hiçbiri öngörülmeden, düzeltilmeden getirilmiş yeniden bir torba yasa ve seçim öncesi kırk bir maddelik bir torba yasayla önümüze konuldu. İki gün gibi kısa bir sürede komisyonun görüşülme, komisyonda görüşülmesi istendi. Komisyonda arkadaşlarımız buraya hem etkin muhalefet ettiler ama aynı zamanda da önerilerimizi ifade ettiler. Ama ne yazık ki hiçbiri e, iktidar tarafından dikkate alınmadı. Şimdi de bir çalışma önergesiyle aslında bütün meclise ve milletvekillerine şu söyleniyor: Ya uzlaşırsınız, bizim dediğimizi yaparsınız. Kime rağmen? Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen, kime rağmen? Evrensel insan hakları ilkelerine rağmen, kime rağmen? AİHM'in verdiği e, ilkeler, AİHM'in aslında buraya yönelik yaptığı uyarılara rağmen bizim dediğimizi yaparsınız ya da biz sizi hafta sonu da bu seçim öncesi burada tutarız diye tehdit ediyorsunuz. Şimdi iki yüz yirmiye altı özel olarak dikkatinizi çekmek istiyorum ki diğer bu tazminatla ilgili idari komisyon kurulması meselesi de yine bir sorun. Yine e, bununla ilgili olarak özellikle vasilik meselesindeki düzenlemede sürenin beş yılla sınırlandırılması da bizim açımızdan handikaplı. Ama özel olarak iki yüz yirmiye altıya dikkat çek, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu madde ne? Örgüte üye olmamakla beraber örgüt adına suç işlemek. Peki kanuniliği var mı? Mesela hangi suçlar bu iki yüz yirmi altının kapsamına giriyor? Var mı böyle bir belirlilik? Hayır, yok. Keyfe keder. Peki siz böyle kötü bir yasa yapıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi size geri gönderiyor. Diyor ki hayır, burada yasa koyucu olarak düzenleme yapmalısın. Sen toplumun, kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumakla mükellefsin. Bunu gözden geçir dediğinde bunu gözetiyor musunuz? Hayır, bunu da gözetmiyorsunuz. Peki bunu da yapmadınız. Yerele gitti, mahkemeye gitti. Gerçekten yereldeki hakimler bunu insan hakları ölçülerinde gerçekten evrensel ölçülerde mi alıyorlar? Hayır. Kanunun çok daha ilerisine geçen takdir yetkileri, yorum yetkileri kullanılıyor ve ne yazık ki birçok insan haksız, hukuksuz bir şekilde iki yüz yirmiye altıdan cezaevine giriyor. Çok açık ve net söylüyoruz. Bunu müstakil bir suç olarak düzenlemeyebilirsiniz. Düzenlenmesi gerekmiyor. Çünkü maşallah T C K baştan aşağı zaten hem terör tarımıyla hem de diğer bütün maddeleriyle yeterince size cezalandırma yetkisi veriyor. Neredeyse toplumun nefes almasını cezalandırıyorsunuz. Basın açıklamasına gitmek suç, gösteri yapmak suç, yürüyüş yapmak suç, mitinge katılmak suç, Nevroz'a katılmak suç, sekiz Mart'a katılmak suç, yirmi beş Kasım'a katılmak suç. Ya ne suç?
Sayın Kılıç Koçyiğit lütfen tamamlayın.
Ne suç değil, bize söyler misiniz? Bir de bir suç daha uydurdunuz. Şimdi bu gri liste meselesi üzerinden dediniz ki ya işte biz e, terörün finansmanıyla mücadele ediyoruz. Mücadeleniz ne biliyor musunuz? Bakın bugünden örnek vereyim. Dün ifade ettim. Arkadaşlarımız gözaltına alındılar ve bugün tutuklandılar. Gerekçesi cezaevinden birine para göndermiş. Böyle onlarca, yüzlerce gözaltı yapıp tutuklama yapıyorsunuz. Ya cezaevinde dört duvar arasında yatan birine kantinden alışveriş yapsın diye para göndermek suç olabilir mi? Ama suç size göre. E hani siz bu terörün finansmanı meselesini IŞİD'e, El-Kaide'ye bilmem neye karşı çıkarmıştınız? Geldiniz geldiniz gariban yoksul Anadolu çocuklarını cezaevine koymuşsunuz. Her türlü hakkını gözetmiyorsunuz. İnsanlar onunla dayan, dayanışıyor, yardımlaşıyor, para gönderiyor. Bu sefer de onu suçlu ilan ediyorsunuz. Niye cezaevine para gönderdin? Ya biraz akıl, biraz vicdan, biraz hakkaniyet, biraz hukuk. Biliyoruz çok.
Peki, teşekkür ediyorum.